Gel Askerit.
Hatta böyle uzun bir video çıkaralım burada.
Evet arkadaşlar.
E, Başladı mı?
Anlat. Aha.
Evet arkadaşlar. De, şu havuzda gördüğünüz gibi.
Düz çevir de yüzünü görelim.
Bakın şey yakaladım. Yusuf neydi o?
Süleyman.
Süleymancık yakaladım. Ama şimdi bunu salıyoruz. Ben böyle bir doğal güzelliğe zarar veremem.
Sal abi gitsin.
Oo! Gitti. Şimdi bi- bundan daha çok avlayıp size göstermeye devam ediyoruz. Gel.
Feritçim.
Yazık.
Daha fazla avlamayalım ya.
Ne?
Daha fazla avlamayalım.
Yok avlayalım ya. Gösterelim ya.
Zaten yok. Hepsi kaçtı seni görünce.
Yok ya. Var ya.
Aman havuza düşmeyelim.
Aa bak şurada var mesela. Ama oraya uzanamam.
Ama çok uzak o. Evet.
Baba aman havuza düşmeyelim.
Çek şurayı, çek şurayı. Çek şurayı. Yok.
Köşelere uzanır Ela.
Aha burada bak. İki tane hem de ya arkadaşlar iki tane.
Al bir tane.
Şimdi bunu mu alayım bunu mu?
Onu.
Bu mu?
Hı hı.
Duranı al.
Arkadaşlar bakın. Neyse salayım.
Çok tatlı.
Bak suya değince rahatlıyor. Neyse sen git. Şunu avlayayım.
Öbürünü al.
Baba çekil oradan.
Bak bu abi bak orada duruyor. <laughs> Baba biz biraz kayalım abime.
Bu, bir- bu çok büyük yalnız. Bayağı büyük.
Allah baba bir şeye basıyor.
Arkadaşlar. İğrenen Arkadaşlar dolandı elime ya.
Eğleniyor.
Başka şimdi kurbağa avlayacağız arkadaşlar. Kurbağa alayım mı alayım mı?
Oha. Alabiliyorsun al.
Alayım mı önce? Baba alayım mı? Alayım mı?